Merhaba arkadaşlar, Gürol Hocayla Almanca kanalına hoş geldiniz. Ben Gürol Zeyrek. Bugün sıfırdan başlayıp ileri seviye Almanca'ya kadar devam edecek olan Almanca video eğitim setimizin 58. bölümünü yayınlıyoruz. Evet sevgili dostlar, e hali edatlarını işlemeye devam ediyoruz. Bugün yine bomba bir edat ile karşınızdayız. Bei edatı. Bu edat birçok yerde kullanılabiliyor. Farklı anlamlarda kullanılabiliyor. Onun için videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Videolarımızı beğeniyorsanız da abone olun arkadaşlar. Beğeni butonuna basın. Bildirimleri açın ki yeni videolarımızdan haberdar olasınız ve yorumlarınızı da esirgemeyin. Evet, hemen konumuza geçiyoruz. Kural. Bei edatı bir bulunma edatıdır. Bir yerin içine girebiliyorsak arkadaşlar her zaman in edatını kullandık şimdiye kadar. Ancak yine bir bulunma edatı olan bei bir yerde bulunup o bulunduğumuz yerin içine giremiyorsak ve onun yanında veya yakınlarındaysak kullanılır. Şimdi örneklerde daha iyi anlayacağız. Bakın, doktordayım, değil mi? Şimdi doktorun muayenehanesine girebilirsiniz. Değil mi? Binaya girebilirsiniz. Ancak doktorun içine giremezsiniz. Dolayısıyla in değil bei kullanmak zorundayız. Kim? Ben. Ich. Fiilimiz olmadığı için bin yardımcı fiili. Ich bin. Edatımız bei. Tüm mesleklerin artikeli der olduğu için e hali edatından dolayı dem'e dönüşecek. Yani bei dem. Arkadaşlar bei dem'i de kısaltıp kaynaştırıp beim olarak yazabiliyoruz. Yani doktordayım derken ich bin beim Arzt deriz. Not, doktor bir şahıs olup içine giremediğimiz için bei edatını kullanacağız. Onu açıkladık. In olmaz. Bir de bei edatı ve dem artikelini kaynaştırabiliyoruz ve beim olarak kullanırız. Bei artı dem beim olur. Çocuk bugün arkadaşında kalmak istiyor. Evet. Nerede bulunmak istiyor? Arkadaşında. Arkadaşın içine giremez. Ha, tamam. Ne kullanacağız? Bei edatını kullanacağız. Kim? Das Kind, çocuk. İstiyor modal fiilimiz will. Bugün, heute. Hemen edatımızı yazıyoruz. Bei. Bakın burada arkadaşta değil, arkadaşında, onun arkadaşı olduğu için iyelik zamiri kullanıyoruz. Sein.
Arkadaş der Freund demek olduğu için bei edatından dolayı der'lar dem'e dönüştür ve o dem artikelin em'sini iyelik zamirinin sonuna ekleriz. Seinem olur. En sona da fiilimizi mastar halinde cümlenin sonuna yazarız. Çünkü modal fiilimiz var. Asıl fiilimiz de kalmak, bleiben fiili. Yani çocuk bugün arkadaşında kalmak istiyor derken das Kind will heute bei seinem Freund bleiben diyeceğiz. Neden bende kalmıyorsun? Evet, otele gitmene gerek yok. Neden bende kalmıyorsun derken şimdi yine bakın ben de benim yanımda derken içimize giremeyeceğine göre yine bei kullanacağız. Soru zamiri olduğuna göre soru zamiri fiil özne kuralı var. Warum, neden? Fiilimiz bleiben, bleibst, öznemiz du. Warum bleibst du nicht? Nerede? Bei, değil mi? Şimdi bakın Türkçesinde ben var. Ama bei e hali edatı olduğu için bana yani mir demek zorundayız. Çünkü bei e hali edatıdır. Warum bleibst du nicht bei mir olur. Önemli bir toplantıdalar. Kim? Onlar. Sie. Fiilimiz olmadığı için sind. Yine toplantının içine giremeyiz arkadaşlar. Toplantı salonuna gireriz değil mi? Ama toplantının içine girilmediği için bei kullanıyoruz. Sie sind bei. Bir dediğimize göre ein belirsiz artikelini kullanacağız. Ein. Toplantının artikeli die. Die Versammlung toplantı. Dolayısıyla die'ler datifte e halinde der olur. O der'nin er'sini belirsiz artikelin sonuna ekliyoruz. Bei einer. Önemli toplantı dediğimize göre bakın sıfat tamlaması var. Artikel ile ismi ayırdık. Sıfatı ikisinin arasına yazdık. Ve ne demiştik? Tüm e hali sıfat tamlamalarında artikelimizin hiçbir rolü yok. Der olabilir, die olabilir, das olabilir, belirli olur, belirsiz olur, olumsuz olur. Bizim için hiç fark etmiyor. Tüm e hali tamlamalarında sıfatın sonuna mutlaka en, en takısı gelecek. Dolayısıyla sie sind bei einer wichtigen Versammlung, önemli bir toplantıdalar. Kedim kimde? Evet, kedim kimde? Şimdi burada bakıyoruz. Der, da, bulunma ve kim soru zamiri. Soru zamirleri biliyorsunuz cümlenin başına gelir. Ancak edat varsa edatlarda birlikte kullandıkları kelimenin önüne geleceğine göre önce edatımızı yazacağız. Bei. Kim ne demek? Wer. Bei wer olmaz. Neden? Bei e hali edatı. Kim soru zamirini kime olarak yazmak zorundayız ki e hali olsun. Dolayısıyla bei wem. Ondan sonra fiilimizi yazıyoruz. Fiil olmadığı için ist.
Evet, meine benim kedim. Meine Katze. Katzen'ın artikeli die olduğu için meine Katze diyoruz. Not. Alışveriş yaptığımız veya çalıştığımız işletmelerin ismini belirtirken yine bei edatı kullanılır. Alışveriş yaptığımız yer veya çalıştığımız işletme. Bakalım. Ayakkabılarımı Deichmann'dan satın alıyorum. Evet, kim ben? Ich. Satın alıyorum. Ich kaufe. Neyi? Ayakkabılarımı. Benim ayakkabılarım olduğuna göre meine Schuhe. Çünkü die Schuhe ayakkabılar. Nereden? Deichmann'dan. Yani satın aldığımız bir işletme olduğu için arkadaşlar bei kullanmak zorundayız. Bei ve Deichmann bir özel isim olduğu için de artikeli yoktur. Dolayısıyla bei Deichmann deriz ve cümleyi bitiririz. Ich kaufe meine Schuhe bei Deichmann. Aynı şekilde bakın. Migros'tan mı alışveriş yapıyorsun? Soru olsun. Alışveriş yapmak fiilimiz neydi? Einkaufen. Ayrılabilen bir fiil. Önündeki prefix yani ön eki alıp cümlenin sonuna atıyoruz. Soru olduğu için fiille başlayalım. Kim? Sen. Kaufst du? Yine Migros'tan yani bir işletmeden satın aldığımız bir olay olduğu için bei Migros diyoruz ve ayrılabilen fiilin ön ekini cümlenin sonuna atıyoruz. Kaufst du bei Migros ein? Tabi ayrılabilen fiiller, bunu şu anda anlamayan arkadaşlara diyorum. Ayrılabilen fiiller konulu videomuza geri dönüp onu mutlaka izlesinler. Babam Vestel'de çalışıyor. Ne dedik? Çalıştığımız işletmelerde de aynı şekilde kullanıyoruz. Kim? Benim babam. Mein Vater. Arbeiten çalışmak. Dolayısıyla üçüncü tekil şahıs babam o çalıştığı için arbeitet bei Vestel. Siz tabi bunu arkadaşlar ben aşağı yukarı her şeyden bir iki örnek veriyorum. Siz bu örnek sayılarını artırın. Ne kadar artırırsanız, kendi cümlelerinizi kurarsanız o kadar çabuk kavrar ve anlarsınız. Ne dersiniz? Kardeşim Bosch'ta çalışıyor. Ne bileyim, arkadaşım herhangi bir şirket adı olur, çalıştığı işletme olur. Orada dediğimizde bei Vestel, bei Bosch falan filan örnek cümleler kurunuz.
Bakın bir notumuz daha var. Artikeli olan kurumlarda, bak bu defa çalışılıyorsa elbette artikel e haline çevrilir. Nedir? Mesela Ali Vergi Dairesi'nde, değil mi? Bir kurum. Ali Vergi Dairesi'nde çalışıyor derken bu defa Ali arbeitet bei Finanzamt değil de artikeli olduğu için beim Finanzamt. Çünkü artikeli var, bei dem Finanzamt olacağı için beim Finanzamt diyoruz arkadaşlar. Geçenlerde de ne görmüştük? İş ve işçi bulma kurumunu görmüştük değil mi? Neydi? Das Arbeitsamt, sonu amt ile bitiyor. Bunun sonu amt ile bitiyor. Dolayısıyla das Finanzamt'tır bunun artikeli. Bir notumuz daha var. Dedim ya, birçok şeyde kullanıyoruz arkadaşlar. O anda bir şeyi üzerimizde, yanımızda bulundurma durumlarında bei edatı kullanılır. Yani örneğin ne demek? Yanımda para yok. Evet, şu anda yanımda para yok, üstümde para yok, üzerimde para yok derken yine bei edatını kullanacağız. Evet, var yok. Dolayısıyla ich habe yok olduğuna göre olumsuz artikel kein Geld. Nerede? Benim yanımda. Yani benim üzerimde olmadığı için bei e hali edatıdır. Dolayısıyla bei mir diyoruz. Ich habe kein Geld bei mir. Ehliyetim sende mi? Senin yanında mı? Senin üstünde mi? Bu şu anda diyor. Cümle olduğu için, soru olduğu için arkadaşlar yardımcı fiilimiz olan ist'le başlıyoruz. Der Führerschein, der Führerschein ehliyet, ist mein Führerschein. Bu defa sende dediğimize göre bei dir diyoruz. Bei du diyemeyiz çünkü bei e hali edatıdır. Nüfus kağıdım onda olmak zorunda. En son ona verdim mesela derken ne? Nüfus kağıdım. Evet, benim olduğu için mein Ausweis. Zorunda dediğimize göre muss modal fiili. Mein Ausweis muss kimde? Onda. Dolayısıyla neydi o e halinde o? Ihm, değil mi? Eğer bir bayansa ihr. Ihm, ihr, ihm. Evet, burada bir erkek olduğunu varsayarsak bei ihm diyoruz. Olmak fiilini de mastar halinde cümlenin sonuna yazıyoruz. Olmak fiili de sein'dir. Mein Ausweis muss bei ihm sein.
Bir de bu da çok güzel arkadaşlar. Mesela Türklerde, Araplarda böyle, Almanlarda derken de bei'yi kullanıyoruz. Türklerde misafirperverlik çok önemlidir. Örneğin, die Gastfreundschaft, misafirperverlik, fiilimiz yok. Dolayısıyla ist. Kimde? Türklerde. Çoğul, bakın Türkler. Bei edatı dativ olduğu için çoğul neydi datifte? Den. Bakın bei, den ve ismin sonuna da N harfi gelmiş. Normalde Türk, der Türke demek. Ama çoğul olursa N harfini getiriyoruz. Türken oluyor. Ve çok önemli de sehr wichtig. Die Gastfreundschaft ist bei den Türken sehr çok wichtig de önemli demek. Çocuklar neden bu yağmurda dışarıda oynuyorlar? Bakın de, da, yağmurda, yağmurun içine girilmez. Ne kullanıyoruz? Soru zamiri var. Warum? Çocuklar çoğul olduğu için spielen, çekimi yok. Die Kinder öznemiz. Bei, içine girilmiyor. Yağmur der Regen. Dolayısıyla bei edatından dolayı dem Regen'e dönüşür. Bunu kısaca beim Regen'de yazabiliriz. En sonunda da dışarıya draußen oluyor. Warum spielen die Kinder beim Regen draußen? Çocuklar neden yağmurda dışarıda oynuyorlar? Eczane belediye binasının yakınlarında, ne demiştik? Yanında, yakınlarında derken de bunu kullanacağız. Eczane belediye binasının yakınlarında. Ne? Yakınlarında eczane. Dolayısıyla die Apotheke, eczane. Fiilimiz yok, ist. Evet. Belediye binası das Rathaus. Dolayısıyla bei dem Rathaus demek zorundayız. Arabamı evinizin yakınlarına, sizin evinizin yakınlarına park ediyorum. Kim? Ben, ich. Yakınlarına olunca ne demiştik? Bei. Ich parke, park etmek neyi? Benim arabamı, mein Auto. Bei, sizin dediğime göre euer olur. Onun da das Haus olduğu için dem Haus'a dönüşür ve bei eurem Haus demiş oluruz. Arabamı evinizin yakınlarına park ediyorum. Ich parke mein Auto bei eurem Haus. Dükkanımız Beşiktaş yakınlarında. Evet. Herhangi bir ilçenin yakınlarında değil mi? Biz burada Beşiktaş'ı aldık. Unser Laden, bizim dükkanımız. Unser Geschäft de diyebilirdik tabii ki. Ist Bakın Beşiktaş özel isim, artikeli yok. Dolayısıyla bei Beşiktaş diyeceğiz. Şu da çok önemli arkadaşlar. Bakın su 100 derecede kaynar. Değil mi? Derecede. Dolayısıyla yine bei kullanıyoruz. Rakam olduğu için önüne artikel tabii ki düşüyor. Ne 100 derecede kaynar? Su. Das Wasser. Kaynamak, pişmek, kochen. Dolayısıyla das Wasser kocht bei 100, 100. 100 Grad Celsius diyoruz. Aha, bir notumuz daha var. Almanca'da bakın burası çok önemli. Yani bir videoyu sonuna kadar izlemeyen arkadaşlar o kadar çok şey kaçırıyor ki anlatamam. Almanca'da mastar halindeki fiillerin önüne das artikeli getirilirse o fiil isim olur. Mastar halinde yani yalın halde nedir? Kommen, gehen, schlafen, arbeiten değil mi? Bu tip fiillerin önüne das artikelini getiririz ama sadece başka artikel olmaz. Das artikelini getirirsek o fiili isime dönüştürmüş oluruz. İsimleştiririz. Örnek olarak mesela lügen nedir? Yalan söylemek fiilidir. Ama das Lügen dersek yalan söylemek ismidir. Nasıl oluyor bu? Bakın çocuk yalan söylüyor. Basit bir cümle. Kim? Çocuk. Burada lügen yalan söylemek ikinci sırada, yani fiil ve çekime uğruyor değil mi? Das Kind lügt. Ama yalan söylemek iyi değildir dediğimizde ne iyi değildir? Yalan söylemek. Bakın burada özne durumuna gelen bir isim. Ne? Yalan söylemek. Dolayısıyla das Lügen diyoruz. Fiilimiz olmadığı için yine ist. İyi değil de tabii ki nicht her zaman sıfattan önce geliyordu. Nicht gut diyoruz. Şimdi arkadaşlar onu anladıysak asıl konumuza dönelim. Asıl konumuz ne? Bei edatı. Şimdi ne demiştik? Ta ilk edatları görürken, e hali edatlarını görürken edatlar fiillerle kullanılamaz. Kullanılamayacağı için bu edat fiilleri isimleştiriyor. Demin anlattığım mevzuyu yapıyor yani. Böylece bei edatı ile birlikte isim, fiil isime dönüştüğü için kullanılabiliyor. Ama fiil olarak kalsa kullanılmaz. Türkçedeki fiilin sonuna ırken, erken, arken getirirsek, bakın fiilin sonuna bu ekleri getirirsek takıları, Almanca'da fiilimiz isime dönüşür ve bei edatı kullanılabilir. Örneklere bakalım. Adam işte Uyuyor dediğimiz zaman kim? Adam, der Mann, uyumak, schlafen, schläft. Nerede? İş. Bakın. İş bir isim. Sorun yok. Kullanırız. Bei. Nerede? İş, die Arbeit olduğu için der Arbeit'a dönüşür. Der Mann schläft bei der Arbeit olur. Ha, şimdi bakalım. Adam çalışırken uyuyor. Bakın çalışırken. O zaman çalışmak fiilini isme dönüştürüyoruz. Ne oluyor? Görelim örnekte. Kim? Adam. Der Mann. Uyuyor, schläft. Arbeiten çalışmak. Bakın die Arbeit iş, arbeiten çalışmak. Dolayısıyla isme dönüştürsek das Arbeiten olur. Ve onu da bei dem dönüştürdüğümüz için beim Arbeiten deriz. Çocuk oynarken ağlıyor. Bakın ırken arken değil mi? Çocuk oynarken ağlıyor. Kim? Das Kind. Şu sondaki tabii ki fiilimiz ve çekime uğrar. Das Kind weint. Ne yaparken? Oynarken. Oynamak ne? Spielen. Tabii ki bunu isme dönüştürmek zorundayız. Das Spielen olduğu için bei e hali edatı olduğundan bei dem olur. Onu da kısaca beim Spielen deriz. Bakın isim olduğu için de büyük yazıyoruz arkadaşlar. Kız konuşurken kekeliyor. Evet. Kekelemek fiili stottern. Kim? Das Mädchen, kız. İnşallah hala das Mädchen'e die Mädchen diyen kimse kalmamıştır. Kız olmasına rağmen artikeli das olan bir isim. Das Mädchen. Hemen kekelemek fiilini çekimliyoruz. Stottert. Irken, ırken, urken. Ney? Konuşurken. Konuşmak ne? Sprechen. Das Sprechen olduğu için bei dem Sprechen olur. Onu da kısaca beim Sprechen deriz. İsim olduğu için de Sprechen'i büyük yazarız. Okurken müzik dinliyor. Kim o? Sie, bayan olsun. Sie. Dinlemek, hören, hört. Okurken. O zaman lesen okumak. Das Lesen her zamanki kuralımız bei dem Lesen olur. O da kısaca beim Lesen deriz ve Musik der, işi kapatırız. Bakın müzik yalın hal bir isim. İ hali varmış gibi düşünüp belirsiz artikel kullanırsak ne olur? Bir müzik, o da saçma olur. Onun için sıfır artikel olur. Artikel düşer. Bu konu arkadaşlar çok önemli bir konu. Hatta ben onu i hali içerisinde çok önemli kural diye 35. Videomuzda, bölüm videomuzda anlattım. Bunu bilmeyen arkadaşlar mutlaka ama mutlaka izlesin arkadaşlar.
Kadın gülerken ağlıyor. Evet. Hem güler hem oynar hem gider diyorlar ya. Evet. Kim? Kadın. Die Frau. Şimdi sondaki fiil çekimlenecek. Weint, weinen ağlamak. Gülmek lachen olduğu için erken arken ne oldu? Das Lachen, bei dem Lachen, kısaca beim Lachen deriz. Evet. Sevgili arkadaşlar, bir de ödev verelim. Bei edatı ile ilgili 6 örnek cümle kurunuz ve yorumlar kısmına bu örnekleri yazınız. Bugünlük de bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Arada sırada böyle uzayabiliyor video yayınlamam ama size kaliteli bir video yayınlamak için tabii onun üzerine çalışmak lazım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere sevgili dostlar.